Merhaba, ben Tayyar Işıksaçan, İşkolik'tesiniz. Bugün FAVORITES GROUP kurucusu Alper Sağlam Bey'i ağırlıyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Bir sürü sorum olacak. Sizin de sorularıma cevaplarınız olacak. Biraz fazla meraklı bir adamım ama önce isterim seyircim sizi bir tanısın.
Tabii elbette. Ben Alper Sağlam, 83 İstanbul doğumluyum. Eski zamanlardan, 90'lı yıllardan özellikle Commodore 64'leri belki hatırlarsınız. Çünkü yaşınız yetiyor tabii.
Hatırlamaz olur muyuz? Az vakit geçirmedik başında. <laughs>
Commodore 64'ler işte o kasetli, diskli olan zamanları, devamında işte Amiga'lar falan derken aslında bu bilgisayarları Türkiye'de İstanbul distribütörlüğünü yapan kişi babamdı.
Aa.
Alaaddin Tahsin Sağlam, evet. Yani çocukluktan teknolojinin içine doğduk diyebiliriz. Uzun yıllar boyu işte Sirkeci tarafında, önce Vakıfbank, daha sonra Doğu Bank'ta işte bilgisayarla haşır neşir olduk. Zaten Avrupa yakasında bir biz, bir de Anadolu yakasında PC Gold vardı o zamanlar.
Hı.
Hani vakti zamanında bilgisayarla ilgili bir alışveriş yapıldıysa muhakkak bir tanış...
Bize bir uğramışlardır diyorsunuz.
Tabii tabii muhakkak öyle bir şey var.
<laughs>
Daha sonra işte Şehir Lisesi'ne gittim. Üniversiteye açık öğretimde işletme bölümüne başladım. Fakat 7 senenin ikinci senesinde ayrıldım kendi isteğimle. Çünkü ticaret daha çok beni cezbetti. Yani yoğun bir yük vardı üstümde. Doğu Bank'ta hareketli zamanlardı o zamanlar. Hani Türkiye'nin elektronikte kalbi diyorlardı. Çünkü tabii pek o kadar kalmadı ama eskisi kadar tabii.
Hala da öyle. Eski hali kalmadı mı?
Daha beni cezbeden taraf o olmuştu. Zamanla yıllardan 2003-2004 gibiydi. Fındıkzade tarafında kendi işletmemi kurdum. Yani bir kafe kurdum aslında. Bilgisayar alış satış, teknik servis ve internet kafe gibi. Küçük kompakt bir yerde ama eğlenceliydi. Keyif alarak işi yapıyorduk. Daha sonra 2003 yılına kadar, 2013 yılına kadar aşağı yukarı devam ettim oraya. Yani biraz belli bir vakit askerlik zamanları babam yardımcı oldu. Yine devam ettim daha sonra. Sonra benim bu bilgisayarlardan kaynaklı hani çok eski zamanlardan bu CD'lerle, hani DVD'lerle tanışmış olduğum için çok fazla film izlemiştim.
Hı hı.
Yani bu izlediğim filmlerin o kadar fazla olması şu bende soru işareti uyandırdı. Sinefilm diye çok fazla işte film izlediğini iddia eden insanların belki de hani izlediğim filmlerin yarısına kadar izlemiş olabildiğini gördüm. Yani çok fazla bir film dağarcıkları yok. Hani buradan hareketle filmi de seviyorum. Yani bunu teknolojiyle nasıl birleştiririm diye kendim bir oscarfavorite.com diye bir site kurdum. Bu sinema eleştirmenliği üzerindeydi. Amatör olarak yazmaya başladım. Daha sonra tabii gittikçe profesyonelleşti, okuyucuları çoğaldı. Zamanla 2,5-5 milyon takipçiye ulaştı. Daha kuruluşunun 6. ayında Hürriyet'in Bumerang ödüllerinde Entaz blog sitesinde 45 bin SMS öyle bir ödül almıştık. Bu da bende farklı bir şey uyandırdı. Yani hızlıca 6 ayda bunu yapabiliyorsak bunu biraz daha geliştirmem lazım diye. Daha sonra 2013'te başladığım bu serüven 2018'e kadar biraz büyüyerek gitti. Fakat bir kazancı yoktu. Yani sinema gönül işi gibi söyleyeyim.
Hep cepten mi yedi?
Tabii genellikle öyle oluyor. Aynı zamanda yine Babamın işine de destek vererek devam ettim.
Hı hı.
Çünkü tüm işi o devraldı bu sefer. Daha sonra dediğim gibi 2018 yılında bir site daha kurdum. All Favorites Movies diye. Tamamen İngilizce altyapıyla. Burada aslında şu anda bahsettiğimiz, hani konuşacağımız Favoritam mobil uygulamasının bir MVP'sini oluşturdum. Yani nasıl oluyor? Orada insanlara, bende filmde şu yoktur. Hani iyi veya kötü. Hani IMDb bir puanlama yapar 0'dan 10'a kadar.
Evet.
Hep şeyi düşünmüşümdür. İnsanlar 8,5 puan verir. Çok garip gelir bana veya 6,5. Ya iyi mi kötü mü kardeşim derim. Yani iyidir veya kötüdür. Çünkü hani biraz işi öğrendikten, hani o gözle baktıktan sonra zaten iyiyse iyi diyebiliyorsun.
Hı hı.
Bu nedenle burada bu sitede kullanıcılara, takipçilere şunu sorduk. Atıyorum şu film sizin favoriniz mi değil mi? Net. Şimdi burada aldığım geri dönüşler çok güzeldi. Yani dünyanın bir sürü ülkesinden, köylerden, hiç tanımadığım yerlerden işte gelip şu film favorim diyorlardı. Bu da böylelikle hani bu işin de geliştirilebileceğini bana gösterdi. Ve bir gün biraz bu kısmı uzun tuttum ama şeyi hikaye açısından çok önemli.
Hı hı.
Favorita'nın asıl ilk çıkış hikayesi şöyle çıktı. Bir Bulgar filmi izliyordum. Orada bir öğretmen vardı. Annesiyle uzun zamandır böyle rutin haline getirdikleri 5 kahveleri vardı. Hani 5 çayı olur ya bizde de. Onlar da 5'te kahve içerdi. İşte gün aşırı. Tabii kız büyüyor, evleniyor, küçük bir çocuğu oluyor falan derken yine annesine arada bir gidip gelmeler oluyor. Yine 5 kahvelerini içiyorlar. Fakat anne bir gün vefat ediyor. Tabii kalabalık, toprağa veriyorlar. Eve geliyor. Tam olayın şoku ne olduğunu bilmiyor tabii. Hani daha o şeyi kavrayamamış. Ertesi gün okula gidiyor. Okul çıkış zili çalacak. Saat 5'e çeyrek var. Zil çaldığında aklına geliyor. Ben anneme gideyim bir kahve daha içelim birlikte diyor. Baş başa. Şimdi kalabalık da yok ya. Burada Bulgaristan'da yerel işte lokal bir kahveciye gidiyor. Diyor ki bana 2 kahve lütfen diyor. Tabii oradaki arkadaş soruyor. Diyor nasıl olsun diyor. Ya bir işte diyor sade diyor. Öbürü diyor kalıyor. Tekrar soruyor adam. Efendim nasıl olsun kahveler diyor. Ya diyor bir şey söyleyeceğim ama diyor. Sonra yine susuyor. Arkadakiler hani sıra bekliyorlar. Homurdanmaya başlayınca kadın hüngür hüngür ağlamaya başlıyor. Orada bir duygu boşalması. Tabii herkes koluna giriyor, kaldırıyor falan. Ya ne oldu sana? Diyor ki ya ben diyor aşağı yukarı hani 20 yıldır, belki 20 küsur yıldır annemle gün aşırı kahve içiyorum ve o kadar acı ki nasıl kahve içtiğini ya bilmiyorum, hiç dikkat etmedim ya hatırlamıyorum.
Aa.
Şimdi ikisi de çok kötü. Şimdi bu benim her zaman böyle tüylerimi diken diken eden, yani yönetmenin tek bir sekansta vurduğu bir sahne. Burada bende şu oluştu. Yani hep şey isteriz hayatta. İşte onum olsun, bunum olsun, şu da olsun. Çok güzel istemek hani elbette. Fakat elimizdeki değerlerin de hani ayırdına varıp buna müteşekkir olmak çok da kıymetli. Yani bunu da unutmamak lazım.
Tabii günümüzün hani Alzheimer, demans gibi çağımızın hastalıkları da devreye girince bu unutmamak adına, unutturmamak adına bir şeyler olsun. Bu favorilerimiz, hayatta en sevdiğimiz şeyler bir yerde toplansın istedim. Yani hikaye de bu şekilde ortaya çıktı. Benim de kısaca şeyim böyle.
İlginçmiş çıkış hikayesi.
Tabii vakti zamanında şöyle de bir şey var. Biraz futbolculuk geçmişim var. Yani amatör olarak, fakat hani Galatasaray ve Beşiktaş'ta çok kısa süreli profesyonele geçmeden önce deneyimlerim oldu sakatlık öncesi. Daha sonra işte capoeira yaptım. Bu Brezilyalıların halk danslı dövüş sanatı. 2 sene kadar, 6 ay kadar hocalık yaptım. Epey bir dallanıp budaklandı böyle.
Peki bu kurmuş olduğunuz platformun, kullanımın takipçileri, katılımcıları kaç kişi?
Şöyle aslında esasen yeniyiz. Mobil uygulama reklam işi. Fakat ben bütün birikimi bu işe harcadım. Yani şöyle söyleyeyim, hani rakam vermekte sıkıntı yok benim için. 3 sene önce 400 bin lira falan harcamıştım. Yani bugünün parasıyla çok daha fazla, 2-2,5 milyon falan yapıyor aşağı yukarı. Fakat uygulamaya çıkarırken çok zorluk çektik. Yani mükemmeliyetçiyim biraz da. Şöyle olsun, böyle olsun, orası da olsun, Android'de de olsun, iOS'ta da olsun, kendi web sitesi de olsun derken iş bayağı pahalıya patladı ve deniz bitti bizim için. Yani reklam verebilecek bütçe kalmadı diyebilirim. Hala kendi yağıyla kavrulan, hiçbir şekilde yatırım almayan fakat yine aynı o ilk İngilizce yaptığım sinema sitesindeki gibi hemen 6. ayda şirketin %2,5'una 100 bin liralık bir teklif almıştım ama çok düşük bir rakamdı. Ama bu benim için yine şunu uyandırdı. Yani bu bana 4 milyon değerleme demek diye hesap ettim. Buradan hareketle devam edebilirim diye kendime bir yol oluşturdum. Şöyle ki aşağı yukarı 1000 civarı bir kullanıcısı var ama hepsi organik. Yani bu şöyle çok kıymetli. Yani girip baktığı zaman bu işten gerçekten hani anlayan, bilen, yapan insanlar, geliştiriciler falan aşağı yukarı 4.9 puanı var. Yani hem Android hem iOS tarafında çok yüksek puanlar. Hem de organik kullanıcı olduğu için diğer tarafta gelip de bir müddet sonra sileyim işte kullanmayayımdan çok daha kıymetli oluyor. Yani az, öz ve kompakt ilerliyoruz şu anda.
Çok doğru. Şimdi çok önemli bir sektörün içindesin. Paranın da çok döndüğü bir sektör aslında. Oradan hiç böyle yatırımcı, destekçi, ya bu adam bu işi yapmış, biz bununla beraber bir yol alalım, bunun geleceği var ya da işte ya enteresan bir kapı açmış, gidişi var. Orada mı eksik var yoksa hani reklamda tıkandım dediğin yerde biraz daha zamana mı ihtiyacın var?
Aslında hem ikisi de, fakat ilk söylediğiniz biraz daha ağırlıklı. Çünkü biz burada hani bunda da bir beis görmüyorum. Yani hiçbir taraftan destek alamıyoruz. O çok net. Çünkü ben yalnız değilim bu konuda. Yani Favoritan'dan belki kat ve kat daha güzel uygulamalar, çok parlak beyinler, muhteşem zekalar var ülkemizde. Fakat işte bu karşılık bulamıyor ne yazık ki pek fazla. Yani hiçbir taraftan karşılık bulamıyor. Yani bunda netim.
Şöyle, şirketi zaten Amerika'da Delaware eyaletinde kurduk. Hani C Corp olarak kurduk. Yatırım amaçlı, hani daha sonra yatırıma dönsün diye bir vizyon çizmiştim. Şöyle ki aslında o az önce bahsettiğim gibi ufak tefek şeyler oluyor. Fakat burada, yani ülkemizde şöyle bir sıkıntı var. Hemen yatırım yapıp şu kadar hisse alalım. Yani bunda da şeyi görüyorum. Yani bir süre sonra bu kurucularda, bu işin sahiplerinde hayal kırıklığı yaratıyor. Yani belki çok büyük bir pastayı kaçırıyorlar, farkında değiller. Yolu daha tam ilerlemeden, yani gerçekten orada yatırım almanın çok gerekli olduğundan emin olmadan bu işi yapıyorlar. Ben şu anda hani kendi yağıyla kavrulabildiği için özellikle yurt dışındaki insanlara ulaşmaya çalışıyorum. Yani çok enteresan. Burada ulaşamadığım, hani böyle sınıfsal olarak da şey yapmak istemiyorum ama hani çok da yüksek yerlerde olmayan insanlara rağmen bir mail atıyorum. Mesela koskoca Amerika'da NHL'in.
Hemen cevaplıyorlar değil mi?
Tabii NHL, hani buz hokeyinin merkezi, yani dünyanın merkezi buz hokeyinde. Oranın mesela bu taraflara bakan operatörü, yani genel müdürü ertesi gün cevap veriyor. Ya cesaretini çok takdir ederim diyor. Fakat hani kullanıcı sayısı ve bu şu an için bizim için uygun değil ama sırf cesaretinden ötürü ekibimle bunu paylaşacağım diyor. Şimdi ben bu tarafa yönelmeye başladım daha çok. Veya en son artık hani belki buradan işi kotaramazsam artık Amerika'ya gidip oradan bir şekilde devam etmeye çalışacağım.
Alper, şey var mı? Yani bir süre koydun mu? Bir yere kadar daha dayanırım bu işe, yatırımlara, cepten harcamaya. Öyle bir plan program var mı?
Plan program şöyle, hedefim 2024 içerisinde gerçekleştiremezsem özellikle ilk çeyrekte bunun şeylerini alırım. Dikkatimi oraya veriyorum şu anda. O sinyallere göre büyük ihtimalle Amerika yolculuğu gözüküyor. Çünkü orada anca yatırım alabilirim. Yani şöyle, işin son kullanıcı tarafında 1000 kullanıcı olması değil de bizim hedefimiz B2B esasen. Yani şirketlere, kurumlara bunu veri olarak pazarlayabilmek. Çünkü çağımızın altın kadar kıymetli, belki şu anda en daha kıymetli şeyi veri. Yani biliyorsunuz verizm diye bir söylem oluştu. Bu veriyi şirketlere satabilmek, onların bundan yararlanabilmesi çok daha kolay ve kıymetli bizim için de. Çünkü biz parayı oradan kazanmak istiyoruz. Şöyle bir şey var. Facebook, işte Twitter, Instagram, buralarda çok fazla bot var. İşte scam var, spam kullanıcılar var. Bunun gibi değil Favoriten. Çünkü Favoriten'i kullanmaya başladığınız zaman bir ücret ödemiyorsunuz. Fakat sorulara, içeride 500'ün üzerinde bir soru var. Sorulara iştirak edebilmek için 3 dolarlık bir ücret ödüyorsunuz son kullanıcı olarak. Bu da ömür boyu bir ücret. Yani aylık, yıllık değil. Bunun böyle olmasını şöyle istedim. Çünkü bu topladığımız verilerin nitelikli veri olmasını istiyorum. Yani bu Buradaki 1000 tane nitelikli veri belki diğer taraftaki 10.000 veriden, belki 50.000 veriden daha kıymetli. Yani bu özellikle bu işe kafa yoran insanlar için daha kolaylıkla anlayabileceği bir şey. Çok daha kıymetli oluyor. Benim için kullanıcı sayısından ziyade hızlıca B2B'ye açılmamız, şirketleri buraya bir şekilde katmamız ve onlara Favorita'nın ne sağlayabileceğini verebilmemiz lazım. Aslında şeyi es geçtim. Favoriten özetle hani hayattaki favorilerimizi belirlemeyi ve bu favorilerin de kendi arasındaki kıyas ve rekabeti takip etmeye amaçlıyor. Hemen kullanıma başladığınız zaman bir ana sayfaya düşüyorsunuz. Aynı Facebook, Instagram gibi. Ana sayfadan profilinize geçtiğiniz zaman eğer premium olduğunuzda, sorulara iştirak edebilme hakkınız olduğunuzda profilinizde şöyle bir kısım var. Aynı seçim zamanlarındaki anketler gibi yüzdelik dilimler var. Sizi takip eden ve sizin takip ettiğiniz tüm kitlenin hangi sorulara, hangi yüzdelik dilimde cevap verdiğini görebiliyorsunuz. Bu şöyle kıymetli. Atıyorum bir sanatçı Favoritan'ı indirdi ve bireysel olarak kullanıyor. Orada da işte 1000 tane takipçisi var, 10.000 tane takipçisi var zamanla. Bu takipçilerin favori rengini mesela sarı olarak gördü. %60 bir kısım sarı. Favori çiçeğine bakıyor. İşte %70 lale. Şimdi akla hemen şey geliyor. Mazhar Alanson sana sarı işte laleler aldım çiçek pazarından diye bir şarkısı vardı. Yani buradan bir şarkı yazabilir. Veya işte büyük firmalar bunu kullandığı zaman atıyorum mesela Coca-Cola bir test ürün çıkartıyor, 2,5 litrelik kola çıkartıyor. İşte şişesi diyor tombul mu olsun, ince uzun mu olsun, kapağı şöyle mi olsun, böyle mi olsun. Şimdi bu büyük şirketler bu Ar-Ge çalışmaları için on binlerce dolar harcıyorlar.
Dünyanın parasını harcıyorlar.
Biz burada mesela şirketler için şunu söylüyoruz. 3000 dolarlık bir şirket açma ücretimiz var. O da yine ömürlük. Yani hep ömürlük olsun istiyorum. Çünkü bir ritüele sokmak istemiyorum. Sürekli böyle alayım alayım. Kartlar açık olsun, işimiz belli olsun. Zaten bir şekilde istediklerini vereceğimize de inanıyorum. Girdi, bu soruyu sorduk sponsor soru olarak. İşte 2,5 litrelik Coca-Cola şişelerinden favoriniz hangisi dedik. Oradan gelen veriyle hem daha ucuza hem de bu nitelikli veriyle budur diyebilecek Coca-Cola. Yani bu örnekleri çok fazla çoğaltabiliriz şirketler için.
Vallahi başarılar diyorum. İnşallah istediğiniz hedefe en kısa zamanda ulaşırsınız.
Tabii tabii, çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum geldiğin için.
İnşallah. Sağ olun.
Efendim bugün Alper Sağlam'ı ağırladım.
Ben teşekkür ederim.
Bir başka programda bir başka değerli konukla karşınızda olmak üzere. Allah'a ısmarladık.